Kardeşlerim, bu şiirimin adı Horoz. Beğeniyi unutmayın. Rahatça dinleyin, abone olmanıza da gerek yok. Sizlere selamlar. Horoz, küllük başında dil döküp ötersin. Güneş batmadan uykuya yatarsın. Sen politikada, siyasette ne anlarsın? Yalan söyleyip horozu tavukları birbirine katarsın. Tavukları bilileri başına topladın, suçluları birer birer akladın. Yorulmuş kanadın kuyruğun, çil horoz çok uzamış tependeki gülüğün. Yumurtan yok, kimse yemiyor etini. Git temizle vücutundaki yeşil bitini. Pazara götürdüm, bir türlü satamadım. Aklımda attım ama kümeste bir türlü atamadım. Çık yola, niye korkuyorsun sarı tilkide? Belli olmaz, işin rast gider belki de. Vakitsiz ötme, keserler boynunu. Herkes biliyor sarı tilkinin huyunu. Köyde tavuk kalmamış, horoz ne yapsın? Bırak onu istediği zaman ötsün. Sait dede bırak bu işleri, bitsin artık. Dur de diline, senin elinde o sandık bıktık. Kör olmuş horozun bir gözü. Sabah bir akşam bir anlaşılmıyor sözü. Başına toplamış bir tavuk dört horozu. Sait dede bundan sonra yanında taşı, kefenini, bezi.